Karabük dendiği zaman insanların aklına ne geliyor? İlk başta çünkü bir sanayi şehri olduğumuz Kardemir nedeniyle akla geliyor. Ardından Safranbolu geliyor. Ardından da üniversitemiz geliyor. Üniversitemiz hakikaten bizim göz bebeğimiz, Karabük için çok önemli. Karabük Üniversitesi'ni biz Karabük açısından denklemden çıkardığımız zaman çok ciddi bir zafiyet yaşarız. Herhalde bu konuda hepimiz hemfikirizdir. O nedenle biz her fırsatta Karabük Üniversitesi'nin ve yapmış olduğu faaliyetlerin önemine bulunduğumuz zeminlerde vurgu yaparız. Elimizden geldiğince de üniversitemizin bizden talep etmiş olduğu sorunlarına ilişkin yardımı da ortaya koymaktan çekinmeyiz. Buna ilişkin gayret sarf ederiz.
Şimdi biz 1970'ler boyunca hep onu duyduk. İcat çıkarmayın, icat çıkarmayın. O icat çıkarmayın, çıkarmayın diye diye biz maalesef icat çıkarmayan bir toplum haline gelmiştik. Ama 2000'den sonra biz bir şey demeye başladık. İcat çıkarın çocuklar. İcat çıkarın. Yeni bir şey bulun. Yeni bir şey ortaya koyun. 2000'li yıllarda bizim üretimimiz, yani bilimsel üretimimizin temeli nereden gelir? Akademiyadan gelir. Akademiya ne yapar? Bilgiyi üretir. Ürettiğiniz bilgiyi mühendislik eliyle pratiğe, teori pratiğe dönüşür ve teknolojiye dönüşür. Bunun sonucunda sizin elinizde patentler, standartlar gibi ürünler ortaya çıkar. Şimdi girişim ofisi bizim açımızdan çok kritik bir odak. Şimdi bilgi üretilecek üniversitede. Bu bilgi mühendislik eliyle teori pratiğe dönüştürülerek teknoloji haline getirilecek. Peki bunu getirecek kim? Ve çıkan ürünü kim değerlendirecek? Girişimci değerlendirecek. Üçüncü odakta devreye girmiş olacak. Şimdi bu üçlüyü bir araya getirdiğimiz vakit bilgiyi, bilgi üretecek mühendisliği, teknolojiyi ve girişimciyi bir araya getirdiğimiz vakitte ürünün ticarileşmesi gerçekleşir. Karabük'ün diğer vilayetlerden en büyük farkı da şu, en büyük avantajı da şu. Bizim üniversitemiz Türkiye'deki üniversitelerin içinde ve dünyadaki üniversitelerin içinde akademik başarısı açısından çok yüksek başarı gösteren bir üniversitemiz var elimizde. Özellikle mühendislik alanında. 208 üniversite olduğu Türkiye'de biz URAP'ta mühendislikte 7. sıradayız. Böyle bir üniversite varken biz bu üniversiteyi mutlaka ve mutlaka Ar-Ge'de kullanmalıyız. Ve sanayi ile Ar-Ge'yi, üniversiteyi bir araya getirerek ortaya çıkardığımız teknolojiyi, üretimi insanlığın, Türkiye'nin hizmetine sunmalıyız.
Üniversite olarak büyük bir dönüşümün içerisindeyiz. Bu dönüşümün bütün Türkiye tarafından fark edildiğini görmek de bizi oldukça mutlu ediyor.
Yapmış olduğumuz çalışmalar Karabük Üniversitesi'ni Türkiye'de parlayan bir yıldız, aktif bir elmas haline getiriyor adeta. Pek çok üniversitenin, kurumun ve kuruluşun üniversitemizi takip ettiğini, faaliyetlerimizi izlediğini ve örnek aldığını görmek de bizi ayrıca memnun ediyor. Çünkü biz Türkiye'nin birikimine katkı sağlamak istiyoruz. Türkiye'nin birikimini işbirliğiyle arttırmak istiyoruz. Bunun dışında Karabük Teknokent için son derece önemli olan bir alan, Sayın Vekillerimizin çok kıymetli katkı ve destekleriyle, Sayın Sağlık Bakanımızı ziyaretimizde vekillerimizin desteğiyle yapmış olduğumuz ziyarette açıkça 63 dönümlük bir arazimiz vardı. Karabük Üniversitesi içerisinde maalesef yeterli alanımız yok yeni binalar yapmak için. Üniversitemizin tam ortasında bulunan bir alan, Sayın Vekillerimizin çok kıymetli destekleriyle bu alanı üniversitemize kazandırdık. Bu katkıları ve destekleri için Sayın Vekillerimize çok teşekkür ediyorum. Sayın İl Başkanımıza çok teşekkür ediyorum. Üniversitemizin her daim yanında olduklarını görüyoruz. Karabük Teknokentimiz ilk başladığımızda böyle değildi. Adım adım sürekli gelişime dayanarak ve ihtiyaçlara göre ihtiyaçları analiz edip yeniden yapılandırarak Teknokentimizi bugün geldiği hakikaten harika konuma getirmiş olduk. Şirketlerimizin, girişimcilerimizin rahatça çalışabileceği, üretim yapabileceği modelleri oluşturmuş olduk ve son derece şu anda başarılı bir noktada olduğumuzu söyleyebiliriz. İnşallah Karabük Teknokentimizi geleceğe hazırlayacak, geleceğin bilim merkezi, teknoloji merkezi haline getirecek adımları atıyoruz. Atmaya inşallah hep birlikte devam edeceğiz.
Bugün burada Karabük Teknokent Girişim Ofisi'nin kurumsal açılışı için bir aradayız. Bu sadece bir açılış değil, bu Karabük'ün geleceğine atılmış bir imza. Teknolojiyle büyüyecek olan Karabük'ün yeni bir vizyon kazanması anlamında bir atılmış adım olarak değerlendiriyoruz. Biz her yaptığımız konuşmada Karabük'ün emeğin şehri olduğunu, çeliğin şehri olduğunu, başkenti olduğunu, üreten bir şehir olduğunu vurguluyoruz. Bundan sonraki süreçte de bu üretimin teknolojiyle, inovasyonla, gelişimle, girişimle birlikte daha da büyümesini arzu ediyoruz. Biz Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde teknolojiyi, inovasyonu, girişimi hep destekleyen tarafta yer aldık. Bundan sonra da bu tarz çalışmaları hep destekliyor olmaya devam edeceğiz.
Biz kuruluşundan beri tabii bir gurur vesilesi bizim için. Ben aynı zamanda şirket ortağıyım buranın, Çaprazol Demir Çelik olarak. Gerçekten o günlerde inandığımızın bugün buralara gelmesi bize gurur veriyor Sayın Hocam.
Bayağı bir yol alındı. İlk başta çok zor günlerden geçilmişti ama bugün Karabük Teknokent çok güzel yerlere geldi. Bir de kurumumuz olarak da Ticaret ve Sanayi Odası olarak da zaten ortağıyız. Yönetim kurulunda yer alıyoruz, etkinliklerinde yer alıyoruz. Daha çok girişimcilerimizi davet ediyorum. İnşallah biz de her türlü sanayi işbirliğinde katkı sunmaya çalışıyoruz Sayın Rektörümle beraber.
Bugün aynı zamanda iki açılışı birden yapıyoruz. İki ilki birden yaşıyoruz. Birincisi Karabük Teknokent Girişim Ofisi'nin açılışı. İkincisi ise şimdiye kadar daha önce henüz yapılmamış bu programla ilkini gerçekleştirdiğimiz girişimcilerimizin ödül töreni için, başarılarının ödül töreni için burada bir araya gelmiş bulunuyoruz. Karabük Teknokent olarak hedefimiz sadece firmalara ofis sağlamak değil, bilgiyi ticarileştiren, üniversite sanayi işbirliğini güçlendiren ve girişimciyi büyüten bir ekosistem olarak destek vermeye çalışıyoruz. Bunların haricinde Baykuş Ön Kuluçka kapsamında da genç girişimci adaylarımızı fikri olanların ticarileşmesine kadar olan süreçte kendilerine mentörlük, eğitimler, destekler sağlayarak Karabük'ümüzde yeni girişimcilerin, genç girişimcilerin de burayla, Karabük Teknokent'le desteklenmesini sağlıyoruz. Sanayi ve Teknoloji Bakanlığımızın gerçekleştirmiş olduğu dönüşümle birlikte kuluçka merkezleri tüm Türkiye'de eş zamanlı olarak girişim ofislerine dönüştü. Bizler de bugün vesilesiyle Karabük Teknokent Girişim Ofisi'ni kısa ismiyle GO açılışını birlikte gerçekleştireceğiz inşallah.